Merhaba değerli izleyicilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah iyiyim. Makineye şöyle çocukların çarşaflarını attım Melisa ile Medine'nin. Bunları sereceğim arkadaşlar. Az önce pazardan geldim. Şöyle yine stil aldım. Benim salatalıklarımı hep diktiydim arkadaşlar. Gazelle de kuruyu verdi. Ben de tekrardan aldım. Çekirdek diktiydim. Onlar büyüdü. Ama stil olanlar kurudu, niye kuruduysa. Birazdan karnımızı doyuralım. Tekrardan tarlaya gideceğim. Şu çamaşırları da sereyim de ben gelene kadar bunlar da kurusun. Yataklarına takayım bir yandan da. Bugün hava bir güneşli, bir bulutlu. Dün yine tarlaya gittiydim arkadaşlar. Gübre falan attım, soğanı suladım. Biberlerim falan hep tutmuş da eksik yerleri olursa diye yeni der biber aldım. Onları da eksik yerlerine dikeceğim. Bir yandan tutuyor, bir yandan ne bileyim inciniyor, kırılıyor. Medine'm de içeride kızartma yapıyor. Medine bugün halsiz biraz. Hasta mı olacak, ne olacak? Yani kafasını yataktan kaldıramıyor. Melisa'yla az önce bir alışverişten geldik. Biraz zepse meyve aldık evimize. Balkonumu yıkadım tertemiz. Aşağıda iki elik var arkadaşlar. Balkona çıkıyor. İnanın kokuyor balkon. Bir de geçenki güvercinlerin konu balkona akınca iyice kokmaya başladı. Bir sabah yıkarım, bir ikindi yıkarım. Soğudu mu patatesler?
Patates başka yok mu?
Yo, o yeter kızım patates. Daha patlıcan, biber. Orada göğüs var, onlardan da kızartacağız ya. Yeter o. Bugün kızların odasını yerleştirdim arkadaşlar. Ranzalarını çektim. Altını üstünü temizledim.
Ben çamaşırı şöyle serdim arkadaşlar. Benim evin aşağısında çalışma yapıyorlar, taş götürüyorlar. Ayhan Azat.
Anne
İçeride, içeride. Şöyle patlıcan stili aldım arkadaşlar. Dolma biber aldım. Şu da acı sivri bibermiş. Melisa, Ayhan. Enik içeride geziyor. Şöyle bir ekmek aldım arkadaşlar. Bir dedim şunu kapat da keseyim. Dolaba koyalım. He? <laughs> Niye, yasak mı var?
Evet.
Niye? Stillerim bayağı şey kalkıyor ya arkadaşlar. Stilleri bugün ucuz aldım. İlk çıktığında 30-35 diyordu. Şimdi paketini 10 liradan verdi.
Büyük bir paketini.
He.
İyi ucuz.
Salatalığı 15 TL'ye aldım da biberi 10 liraya aldım. Gayrı herkes stilini dikti. Ninesin? He. Bu karpuz nasılmış ya böyle? Benim yaz mevsimlerinde en çok sevdiğim meyve karpuz, üzüm, kavun.
Ben de kavun hiç sevmiyorum.
He. Yok kız, güzel olur. Volkan ilk çıktığında bir karpuz almış gelmiş arkadaşlar 90 milyona. Daha yeni çıktıydı karpuzlar.
90 milyon kavun kadar karpuz.
<laughs> O da bir büyüdü he. Hadi Medine, elini biraz çabuk tut da tarlaya gideceğiz yine.
Sen gideceğim, ben gideceğim.
Medine ne diyor arkadaşlar? İyice diyor tarladan uzandım diyor. <laughs> Önceden annem beni sabahleyin kaldırırdı. Erkenden giderdik. Annem tarladan pek hoşlanır benim. Ben de Medine kadardım. Her gün anneme her gün mü tarlaya gidilir diye sıdalanır dururdum. Ama gün geçtikçe insan yani kendisi bir şeyler yapmak istiyor. Gerçekten de insanın kendi emeği gibi bir şey yok.
İnsanın kendi eliyle kaldırdığı mahsuller, ne bileyim kendi emeğiyle bir şeyler yapmak zevkli oluyor.
Anne bu çok oldu.
Melisa! İşte balkondaki bezi getir hele bana.
Bu karpuz yoruldu da.
<laughs>
Mi? Hemen gide öyle mi? Bir de görmüyor diye.
Tamam.
Ha.
Kucakla.
Tamam mı?
Tamam. Dur hele Melisa.
Geç. Yine bir de annenin telefonunu da izinsiz alma bak.
Ayhan'ı da çağırın. He.
Melisa.
Volkan.
Hı.
Video açık.
Buyur söyle. Canım benim. Ayşe.
Efendim.
İsmimi çağırıyorum da niye konuşmuyor? Melisa yapma kızım. Yoruldum vallahi ya.
Ayhan'ı da haydi içeride oyun oyunu yürü.
Git.
Baba şunu tut o zaman ben ısıracağım.
Geç. Yapma kızım yapma. Bunların hiç tuzu yok. Tuz atmadınız mı? Ayşecik.
Hey.
Tuz atmadın mı?
Vallahi Medine attım atmadım hiç bilmiyorum. İzleyicilerimize niye selam vermiyorsun sen?
Ben unuttum ya bir an. Video çekiyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Vallahi güzel yaptın ha.
Biberler zehir gibiymiş Volkan.
Döktürmüş gibi bir tam benim aradığım acı.
Acı macı bize işlemez bacı diyorum he.
Acı macı, bize işlemez bacı.
Vallahi sabahtan şişserim şu enerjiyi getirttireceğim ya.
Ama Volkan sen de bir enerji getirttiremedin.
Ayşecik.
Hey.
Enerjiye ne kadar para lazım biliyor musun? 1000 lira lazım. Biliyor musun?
1000 lira mı lazım?
Oklavaları kırılmış, patlamış hep orada. Oklavaları değişecek.
3 tane mi ne kırılmış?
Bilmiyorum işte. 400-500'de kurdurmaya vereceğim. 750 bin lira lazım.
Tamam oğlum getir kurdu.
Getireyim kurdurayım mı?
He.
Şimdi mi kurduralım?
Gari bir geldiğinde kurdur o enerjiyi.
Ben de öyle düşünüyorum da işte bir türlü o enerjiyi kurduracak şekil gelemiyor yani. Tuz atayım mı patatese? Nereye şey yaptın mı biber alın?
Ona sıcak dedi.
Olsun hadi götürün de bir.
Karpuz var ya, çay koysam mı ki?
Yok yani çay dünya malzeme yapmışsınız. Çaya gerek yok. Şımarma.
Kapan.
Benim beyaz tişörtümü yıkadın mı?
Onu serdim Volkan bile.
Kurudu mu bak bakayım.
Yo yo, az önce serdim. Vallahi Volkan çay istemedi arkadaşlar ama ben çaysız duramam. Şöyle çayımı da koyayım. Onlar karpuz yesin, ben çay içeyim.
Anne.
Evet. Bizim bu fırının var ya, düğmelerinde bir sorun var. <coughs> Hadi gidelim. Ayhan Azat hadi gel oğlum, yemek yiyecek hadi. Melisa perdeyi aç Medine.
Açayım. Gel.
Baba.
Buyurun.
O şimdi yedi mi geri gelir Volkan buraya.
Gelirlerse yapacak bir şey yok. Şuraya minderi getirin kon.
<laughs> Arkadaşlar sinimizi soframızı şöyle hazırladık.
Şuraya minderi getirin.
Canlarımız kızartmamızı yaptık. <clears throat> Siz haydi başlayın da ben çay demlenince içeceğim.
Çatal ver baba. Çatal.
Çatalı vereyim. Al buyur.
Evet konu Ayhan'ın teli de çamura çoktu Volkan. Telli o aldığın telli.
Gitmiş işte o da.
Çürüdü işte. Ay bismillahirrahmanirrahim. Buyurun gelin arkadaşlar.
Gel Ayhan.
Çay içelim canlar.
Ayhan gel buraya. Ayhan gel oğlum.
Sofra serilince Ayhan'ın garezi var. Sofra serildi mi Ayhan sofradan kalkar. Ama çok şükür emziği bırakınca biraz yemesi içmesi düzeldi.
Baba.
Hadi Ayhan Azat.
Baba. Bana gidelim.
Nereden geçti oğlum?
Hadi başla.
Ya giderse ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gideyim mi?
Biber çok mu acı?
Tek.
Çok acı.
Vallahi zehir gibi.
Bir çatal yok mu?
Allah.
Ekmeğimin arasına bir şeyler koymak için.
Ay.
Fotoğrafını kaybolmuş bizim evdeki.
Ay.
Vallahi
Babaannem gidiyor aşağıya.
Biz kaybolmak oldu.
Dün bir izleyicim ne yazmış biliyor musunuz arkadaşlar? Evvelki günkü videomda. Kızlarını çalıştırmaktan ders falan işlemiyor diye yazmışlar.
Çok mu çalışıyorsunuz Medine?
Herhalde bütün evin işlerini onlar görüyor. <laughs>
Hı? Söyle bakayım kızım. Dersten geri kalıyor musunuz?
Yo.
Hmm. Demek ki o kadar fark etmişler yani.
Ayhan.
Yok, hiç alakası bile yok vallahi.
Benim Baba.
Bence derslerini işliyorlar arkadaşlar. Mesela kitaplarını okuyorlar, derslerini yapıyorlar. Ondan sonra gelip bana yardım ediyorlar. Benim kızlarımın ikisinin dersi de gayet güzel. Derslerinde başarılı.
Benim İngilizcem kötü. Onu da anlayamıyorum İngilizce.
Evvelki gün LGS sınavında Medine'nin sınavı
Aha yapma oğlum.
arkadaşlar gayet güzel geçti diyor Medine.
Yapma.
İnşallah bir yerleri kazanır. Kendi ayakları üzerinde durur.
Öyle mi geçti kızım?
Sözel kötü geçti.
Sözel mi kötü geçti?
Fen kolaydı, matematik zordu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim de İngilizcem kötü baba. Diğerleri hepsi iyi.
Siz zaten zekalısınız. Ben size güveniyorum. Ben bunları dersinin başından kalkıp da kalkın bana iş görün demiyorum arkadaşlar. Öğrendikleri bana ise mesela gördükleri bana ise öğrendikleri kendilerine.
O da lazım canım, onu da öğrenecekler.
Tabii.
Neyim oh.
Zehir gibi olmuş biber.
Oh.
Tüpün üstünde
Çay vardı, unuttum.
Oh.
bir baksanız
Ben burada ben getireyim.
Oh. Anne ekmeği nereye götürüyor? Hayır.
giderken iyisin. Kımıldayacağım diye karnım doyuyor.
Arkadaşlar şöyle küçük tüpü dışarıya çıkardım canlar balkona. Bir daha girip girip çıkmayalım diye.
Doğru.
Yavrum bu nasıl bibermiş böyle?
Gel. Kız biber.
Ta kafamdan ter çıkardı vallahi. Ayhan. Otur oğlum yanına.
Hadi otur da yemeğini ye.
Ben mi? Yok. Onu konuşma.
Ay.
Yasak.
Sonra patlıcanı geçmiş anne tacısı.
Patlıcanıma geçmiş.
Bir bana ver.
Bu aralar fazla düzenli video atamıyorum arkadaşlar. İnanın 2-3 gündür öyle yoğunum ki.
Aha. Aha verelim suyu.
Medine ekmek verelim.
Suyu verelim. Aman buradan. İlla bunu kapatmam gerekiyor.
Çok acıymış.
Acı mı? <laughs> Sen acıyı seviyorsun diye ben hususi acı aldım.
Vallahi ben acıyı seviyorum da zehiri sevmiyorum. Zehir gibi aynı.
<laughs>
Gayret alacağım.
Ayhan otur oğlum.
Baba bu araba araba. Anne. Anne.
Hey.
Ben komisyona gireyim mi? Ne var?
Hayır, onun içine girme.
Niye?
Sarı sarı alttan çıkıyor.
Giyeyim de bakayım.
Neyine bakacağım oğlum?
Bakayım giyeyim de bakayım.
Arkadaşlar bu benim tarlanın başında karalı canlar. Bunu böyle aşağı sereyim. Öf, ay. Ne kadar güzel kokuyor.
Sarı sarı.
Bu burada kurusun, böyle aşağı biraz sereyim de. Şimdi içine çökeceğim Medine.
Ser çökülmez içine.
Anne geçen çamura battığımız gibi bu sefer de buraya batalım.
Ayhan'a bakalım ne diyor? Pöf ne kokuyor burada. <laughs>
Onu şurada bir şey var mı? Abla şurada bir şey var. Bak küçük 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 küçük.
Ayhan'a da gel aşağı iniyorum ben, gel. Medine kabakların etrafına kon götür buradan. Aşağı tarafta var. Arkadaşlar hava böyle serin ya, acayip sıcak vallahi. Biraz çalıştık tarlada.
Havanın böyle serin göründüğüne bakmayın. Çok sıcak.
Arkadaşlar biraz koyunu dağıttım canlar. Şöyle patatesimi evvel suladıydım. Hava gelmiş. Onu şöyle birkaç sırasını şey diyeyim. Doğayım de. Medine o kabaklar var ya. Onların etrafına böyle kon dağıt kalk. <laughs>
<laughs> Atlama bakın abilerim atlarım.
Tamam. Melisa'ya kon, Medine'ye kon götürmüyorum arkadaşlar. Konu da götürmüyor.
Ay. <laughs> Köpek ısırıyor beni sandım.
Stil dikmeye geldiydim arkadaşlar. Salatalık stili dikeceğim. Onda kanalda ne su var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Bir damlam su yok.
Artık yarın sabahleyin mi olur, ikindinleyin mi olur tekrar geleceğim. Burada biraz karalı vardı. Benim şu karşı ev şey gösterelim mi beni? Şu evin sahibi bir de arkadaşlar karalıyı. Buraya dağıttım biraz. Ondan sonra biraz da evde var. Biliyorsunuz geçen yıktırdıydım bir motorda. O da dağılacak. Geçen sularken buna gübre attıydım. Şimdi birazını döveyim, birazını da yarın döveyim artık. Allah can sağlığı versin, her şey olur. Yani iş görülür. Bazı izleyicilerim soruyor arkadaşlar da niye eldivenle çalışmıyorsun diye. Ben eldivenle çalışmayı sevmiyorum canlar. Geçen bir daha yoruma yazmışlar. Ayşegül bahçenin evin arası ne kadar var diye. Yürüyerek bayağı 15, 20, 25 dakika falan sürüyor. Bayağı yol yürüyor yani. Ey! Medine işi gördü.
<laughs>
Yağmur yağıyor, hadi gidelim diyor.
Bizim eski komşu Fadime yenge.
Fadime yenge mi o?
He.
Öndeki kim ya?
Ne bileyim.
Ha. Ha, Ramazan emmi mi öndeki de?
Hmm. Ayşe diye bağırıyoruz sana.
Melisa uzak mı çekiyorsun, yakın mı çekiyorsun?
Anne şuradan ta nereden görünüyor? Normal şimdi.
Biraz yakına gel kızım. Patateslerim arkadaşlar sonradan iyi oldu. Önce çıkmadıydı da. Sonradan iyi oldu. Ton attım, gübre attım. Dövdüm, suladım. Her şey bakım istiyor, emek istiyor. Yani emek olmadan da yemek olmuyor biliyorsunuz.
Biraz biberlerde eksiğim vardı. Onları stilleyim diye geldim arkadaşlar. Hiçbir damla kanalda su yok.
Ana o senin dövdüğün ne?
Patates Melisa, görmüyor musun?
Ben bilmem ki fazla bitkileri tanımıyorum. Bir tek domatesi biliyorum, biberi biliyorum. Bir de patlıcanı biliyorum.
Şu getirdiğimiz stilleri giderken ebengile koyalım, oldu mu?
Hı hı.
Yarın ben tekrar geleyim, siz okula gelince dikeyim. Ha bir de eve götürmeyeyim onları.
Yani.
Ev uzak düşüyor arkadaşlar. Buradan annemgile yakın da.
Anne gidin o bataklıktan gitmeyelim de iyice batarız.
Medine kapının önüne koyuver gel. Bir şey yapma da koy sen. Bak hele o açtığın kapıyı da kapat geri. Su yokmuş arkadaşlar. Biraz patates dövdüm canlar. Eve gidiyorum. Şurada da stiller. Haydi Melisa. Hadi Hanazat. Şu
Anne annem çağır.
gördüğünüz boş yere salatalık dikeceğim şuraya. Kızım oraya koy.
Ramazan!
O kapının önüne koyuver.
Anne kulaya kafamı anne.
<laughs> Hadi oğlum vurmam gel.
İndirme kafamı.
Tamam gel.
Buradan mı gidiyor?
Kızlara şöyle şuralara kon attırdım. Şunlar da kabaklarım.
Ne?